İstiklal Marşımızın kabul edilişinin doksan üçüncü yılında Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürü Doçent Doktor Hasan Mert, İstiklal Marşı'nın önemini kameralarımıza anlattı. İstiklal Marşı'nın dönemin koşullarına etkisinden bahseden Doçent Doktor Hasan Mert, Mehmet Akif Ersoy'un İstiklal Marşı için Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırtmasın sözünü vurguladı.
Kabul edildiği günlere dönersek bugünün anlam ve önemini daha iyi anlayabiliriz. Zira Türkiye o yıllarda oldukça zor günler geçirmekteydi. Türkiye'nin dört bir tarafı işgal altına alınmıştı. İstanbul'da İngilizler boğazları almış bir ablukaya almış bir şekilde Türkiye'yi tehdit etmekteydi.
İstiklal Marşı'nın o dönemki koşullarda milletimize nasıl etki ettiğini vurgulayan Doçent Doktor Hasan Mert, İstiklal Marşı savaş yorgunu olan bir millete korkma diyerek başlıyor. Bu bile ne kadar önemli olduğunu gösterir dedi.
Ee, Yunan orduları defalarca Batı Anadolu'da taarruza geçmişler ve en kötüsü de Eskişehir Kütahya muharebeleriyle Polatlı civarına, Ankara yakınlarına kadar ilerlemişlerdir. Bu sırada meclistekiler acaba başkenti Ankara'yı daha doğuya mı taşısak, işte Kayseri'ye, Erzurum'a mı gitsek diye düşünmektelerken işte böyle buhranlı günlerde Mehmet Akif'in o gür sesi çıkar ve korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak diye söze başlar. İşte buradaki korkma sözü millete o heyecanı verecek, o askere o mücadele azmini verecek ve bir anlamda milli mücadelenin manevi kahramanı ve manevi mimarı olma yolunda Mehmet Akif'in adını altın harflerle yazdıracaktır. Tabii burada söz ettiğimiz sadece